Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şehitler kabir aleminde cennetin kapısında akan bir nehrin kıyısında yeşil bir çadırın içindedirler. Rızıkları sabah akşam kendilerine cennetten gelir. Lütfen videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Şehit olduğu bilinen ve şehit muamelesi görenler, Allah için savaşlara katılırlar, canını Allah yolunda feda ederler, savaşta öldürülürler. Bu kişiler insanlar nezdinde şehit olarak bilinirler. Şehitlik muamelesi görürler, yani yıkanmazlar, kanlı elbiseleriyle defnedilirler. Allah katında da gerçek şehittirler. İlk damlayan kanları ile birlikte günahları bağışlanmış ve dereceleri yükseltilmiştir. Şehit olduğu bilinmeyen ve şehit muamelesi görmeyenler, ahirette şehit olarak kabul görecek olan fakat dünyada şehit olduğu bilinmeyen ve şehit muamelesi görmeyenler de vardır. Bu kişilere manevi şehit denmektedir. Ve bunlar da gerçekte şehittirler. Yani bu kimseler insanlar bilmediği halde Allah'ın şehit saydığı ve şehitlik makamı verdiği kimselerdir. Bu kimselere dünyada şehit muamelesi yapılmaz. Bunlar normal olarak yıkanırlar ve kefenlenirler. Fakat Allah ahirette bu kimselere şehit muamelesi yapar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah yolunda bulunmak, ruhunu veya hayatını Allah yolunda feda etmek, haramı helali bilmek ve haram yolda bulunmamak şartıyla, mesela akrep sokmasından ölen, yırtıcı hayvanların yemesiyle ölen, kazadan ölen, yıkık altında ölen, yaralanıp ölen, veba, verem ve sair hastalıklarla hastalanıp ölen, karın ağrısından ölen, doğum yapıp lohusa iken ölen, suda boğulup ölen, ateşte yanarak ölen, malını korurken ölen, haklı bir davada vurularak ölen, zulmü defetmek için mücadele verirken ölen, gurbette ölen, ilim tahsil ederken veya Allah için ilim öğrenme yolunda ölen, cuma gününde ölen, ailesinin geçimi uğrunda ölen kimseleri manevi şehit saymıştır. Keza şehit olmayı istediği halde şehit olmayıp rahat döşeğinde ölen şehit sayılmıştır. Keza bir hadiste ümmetin fesadı zamanında sünneti yaşayan kimselere yüz şehit sevabı verileceği bildirilmiştir.
Şehitler ölü değildirler. Bu hadisi yorumlayan Bediüzzaman, sünneti yaşamanın kişiye sünneti yaşadıkça daimi olarak ilahi huzurda bulunma şuuru verdiğini kaydediyor. Kişiye şehitlik makamı veren değer, böyle daimi huzurda bulunma şuurudur. Şehitlerin kul hakkı hariç bütün günahlarının affedileceğini de sevgili Peygamber Efendimiz şöyle müjdelemiştir. Şehitler ölü değillerdir. Şehitler hakkında Kur'an'ın da müjdesi vardır. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Doğrusu onlar diridirler. Lakin siz farkına varamazsınız. Şehitlerin kimlere şefaat edebileceği ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Şehitler hemen kanının ilk fışkıran damlasıyla birlikte affedilirler ve iki huri verilir. Akrabalarından yetmiş kişi hakkında şefaati kabul edilir. Kişi Allah yolunda düşmana karşı savaşırken ölürse kendisine kıyamete kadar yaptığı işten dolayı mükafatı yazılmaya devam edilir. Sabah akşam rızkı kendisine verilir. Ve kendisine şöyle söylenir. Dur, hesap bitinceye kadar şefaate devam et. Türkiye olarak şehitlerimize olan sevgimiz ve saygımız her zaman giderek artmaktadır. Şehitlerimiz ne kadar bayrağımıza ve vatanımıza sadakatliyse, milletimiz de şehitlerimize karşı her zaman sadakatli ve minnettardır. Ve şehitlerimizin arkasından hiç duaya muhtaç olmadıkları halde milletimiz dualarını hiçbir zaman esirgemez. Gerek ülkemizde gerekse diğer İslam coğrafyalarında şehadete yürüyen şehit makamına ulaşan kişilerle ilgili her zaman olağanüstü manevi haller yaşanabilir. Hatta şehit mezarına bırakılan suların gece vakti bittiğine hepiniz şahit olmuşsunuzdur veyahut birilerinden illaki duymuşsunuzdur. Şimdi sizlere şehitlerimizle ilgili yaşanan birkaç olağanüstü olaydan bahsedeceğim. Saat yirmi otuz civarında Kayseri Develi'de halk şehidini beklerken gökyüzünde bulutlarda oluşan kucak açmış ve adeta şehidimizi karşılayan bir bulut. Sizin de gördüğünüz gibi bu bulut belki de büyük meleklerden bir tanesi, belki de yine şehidimizi karşılayan başka şehitlerimize ait ruhlar. En doğrusunu Allah bilir ama bu konuda sizlerin de fikirlerini almak isterim.
Diğer bir mevzu ise İzmir'de yaşandı. Hava kapalı olduğu halde sadece şehitliğe güneş vuruyordu. Ve bu fotoğraf sosyal medyaya şu şekilde yansıdı. Evet, sizlerin de gördüğü gibi güneş bulutların arasından sızıp sadece şehitliğe yansımakta. Bu konular gerçekten biz Müslümanlar için oldukça önemli konulardır ve şehitlik makamının önemini daha iyi anlayabilmemiz için Rabbimizden gelen işaretlerdir. Ahirette en büyük rütbenin peygamberlikten sonra şehitlik olduğu belirtilmiştir. Bunun içindir ki şehitlerin bütün günah ve kusurları Allah tarafından affedilmektedir. Müslümanları düşmanlarına üstün kılan en mühim esaslardan biri, ölürsem şehidim, kalırsam gazi inancıdır. Bu durum ayette iki güzelden biri şeklinde ifade edilmiştir. Yani mümin için savaşta iki güzel neticeden biri vardır. Ya galip gelecek ya şehit olacaktır. Halid bin Velid'in İran komutanına söylediği şu sözler, şehitlik kavramının Müslümanlara neler kazandırdığını gösteren güzel bir misaldir. Sizin hayat ve şarabı sevdiğiniz kadar ölümü seven bir orduyla size geldim. Şüheda hayatı ruhani bir hayat, daha doğrusu hakiki bir hayattır. Şehit kendini hayatta bilir. Ölümün acısını hissetmeden kendini daha güzel bir alemde bulur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da hayatını kaybeden yetmiş şehitle ilgili olarak şunu bildirmiştir. Kardeşleriniz Uhud'da şehit olunca Allah onların ruhlarını yeşil kuşların cevfine koydu. Cennetin nehirlerinden içerler, meyvelerinden yerler. Arşın gölgesinde asılı altından kandillerde yerleşirler. Yiyecek, içecek ve istirahatlerinin güzelliğini görünce, keşke derler, cennette hayatta olup rızıklandırıldığımızı biri dünyadaki kardeşlerimize haber verse. Ta ki cihattan geri kalmasınlar, savaş esnasında kaçmasınlar. Cenab-ı Hak, sizin bu halinizi onlara ulaştıracağım der ve şu ayetlerle bildirir. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütfundan kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri katında rızıklandırılırlar. Arkalarından gelecek olanlara şunu müjdelemek isterler. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmezler.
Allah'tan bir nimeti ve lütfu ve Allah'ın müminlerin ecrini zayi etmeyeceğini müjdelemek isterler. Ali İmran Suresi yüz altmış dokuzuncu ve yüz yetmiş birinci ayet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmeye devam ediyor. Her gün saat beşten sonra beş, altı, yedi civarı olabilir. E, ve bazen ikinci video olarak da akşam saat on buçuk on bir civarında da ikinci videoyu yayınlayabiliyorum. Lütfen takipte kalın. Bu video ile ilgili sizlerden özellikle çok yorum bekliyorum ve sizlerin de bu konuyla ilgili görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ee, Instagram'dan takip etmek ve ulaşmak için, soru ve önerilerde bulunmak için Tezcan Özkaya kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.